Sevgili Flash T V'nin muhterem izleyicileri, birbirinden değerli seyircileri, hepinize saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Ben Seyhan Soylu. Geçtiğimiz ay sosyal medyada filmler, diziler, haberler, maçlar dahil olmak üzere Türkiye'de en çok ama en çok sosyal medyada aranılan program Al Sana Haber oldu. Önünüzde bir kere saygıyla eğiliyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. O herkesin, siyasetçilerin dahi istemiş olduğu Z kuşağı, tarafsızların, kararsızların o kuşak var ya, işte o kuşağa hitaben yapmış olduğumuz bu program geleceğin olacak o kadar versiyonu. Hepinize çok teşekkür ederim ve yeni bir transferle size merhaba demek istedim. Bu hafta yeni kadromuza birini kattık. Kim efendim? Bıcır bıcır sesinle, neşeli kimliğinle Yeliz Yeşilmen artık Al Sana Haber'de.